Bize bunu yapmayacaktın hakim, affedersin. Uyu babam. Rahat uyu.
Şükrü, ağlıyor musun?
Yok abi.
Ağlama bak. Toparlanmamız gerek artık.
Öyle abi.
Ah benim canım kardeşim. Babasız kaldın ha.
Söyleme şöyle abi.
Evet baba.
Tamam, tamam, kapattık. Annemi ne yapacağız Şükrü?
Ne yapacağız abi? Yanımıza alacağız.
Kapatmam evimi diyor ama.
Olmaz abi, yapamaz tek başına.
Yapamaz.
Baba, lütfen.
Tamam, bir şey yok işte. Sen de ağlama Şükrü.
Ağlamıyorum abi.
Ben ne dersem o olacak bundan sonra. Tamam mı? Duydunuz mu? Gel.
Efendim çaylarınız. Kanarya'da simit almış. Birer lokma yersiniz. Günlerdir doğru düz bir şey yemediniz.
Buyurun.
Demetciğim sağ ol. Sen niye getirdin? Abbas Efendi yok mu?
Yok. Abbas Masif efendim kafayı yemiş durumda. Her gün mezarlığa gidiyor.
Mezara babama mı gidiyor?
Evet efendim. Hep biz çok üzüldük ama bu kadar da olmaz ki. İşi gücü bırakıp.
Teşekkür ederiz Demet.
Bir şey değil, afiyet olsun.
Hadi kızım telefon falan gelir.
Bülent bakıyor Ergun Bey.
Bu da iyi kız, hoş kız ama bir de ters cevap vermesi olmaz.
Demek Abbas her gün mezarlığa gidiyor ha.
Ya evet efendim. Siz de bir şey söyleseniz.
Görüyor musun Şükrü? Adam bizden çok seviyormuş babamı.
Her gün de mezarlığa gidilmez ki abi.
Yazık yazık. Sen 3 günde unutursun onu.
Abi hem şu konuyu kapat diyorsun, hem gene kendin açıyorsun.
Nasıl kapatırım ben o konuyu? Sizin gibi taş yürekli miyim ben?
Estağfurullah efendim. Hepimiz kan ağlıyoruz ama hakikaten acımız çok büyük. Yeri doldurulmaz.
Doldurulmaz. Kimse dolduramaz onun yerini.
Ağlama abi. Abi. Bizi de ağlatacaksın şimdi.
Kusura bakma Şükrü, ağlayacağım.
Ah efendim, ne yapsın? Ağlanmaz böyle babaya.
Ergun Bey, gelir misiniz biraz?
Tabii efendim. Hemen.
Abi.
Ne?
Lütfen.
Böyle ağla ağla olmaz Ergun Bey. İşimize bakalım biraz.
Tabii efendim. Ölenle ölünmez.
Toparlanmamız lazım. Geçen haftanın hesaplarını getirin de bir çek edelim.
Edelim efendim, derhal.
Bekliyorum.
Hemen geliyorum efendim. Taş kalpli görüyor musunuz Veliaht Hazretlerini? Hayatı iş para. Yahu sen neden ölmüş gün evvel be?
Hayatta devam ediyor ama Ergun Bey, ne yapsın?
Öyle kızım öyle. Siz gençler her şeyi anında unutursunuz zaten.
Bizim nişan gününü konuşabildiniz mi Ergun Bey?
Konuşacak zaman var Kanarya. Adamlar durup durup ağlıyor.
Oo, Demet biz yanmışız.
Hoş geldin Abbas efendi.
Hoş bulduk bacım, affedersin.
Mezarlıktan mı geliyorsun yine Abbas?
Mezarlıktan müdürüm, affedersin. Bir şey mi var?
Var ya, olmaz Abbas. Bak patronlar seni soruyor. İş zamanı. Ne yapıyorsun sen? Ölenle ölünmez evladım. Gel bakayım gel.
Gel.
Toparla kendini abi. Yabancı biri falan gelir.
Aman be, kim gelirse gelsin.
Efendim Abbas geldi.
Gel Abbas efendi gel. Sen bizden hayırlı çıktın. Yine babama mı gittin?
Gittim babam, affedersin.
Ah canım. İnsanın böyle candan bir dostu olacak hayatta Şükrü.
Öyle abi. Çiçek mi götürdün Abbas Efendi?
Çiçek babam, affedersin. Biraz da su döktüm üstüne.
Allah senden razı olsun.
Ağlama abi.
Karışmayın bana.
Efendim lütfen bizi de ağlatıyorsunuz. Haklısınız. Yeri doldurulmaz ama ne yapacaksın tak değil ha. <laughs>
Yapma abi.
Ah babam.
Ne yapsın efendim, elinde değil. Ağlanmaz böyle babaya.
Ergun kes.
<laughs> Tutamıyorum kendimi Şükrü Bey.
Hacer.
Efendim teyzeciğim.
Hüsnü'nün tavlasını Ali'ye ver.
Peki.
Saatini verecektim babaanne.
Vereceğim oğlum.
Ali ne ayıp.
Ayıp değil. Ne güzel oynarlardı, düşürdü o tavlayı gazozuna.
Anne, anneciğim lütfen ağlama artık.
Nasıl ağlamam hatırladıkça.
Ne konuştuk babaanne? Su koyuveriyorsun ama.
Babaanneciğim, biz birkaç parça bir şey aldık ama görmek ister misin?
Bırakın kızım toplamayı. Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Aa, oldu mu şimdi babaanne?
Kolay mı anam? 40 yıllık kapısını çekip çıkmak.
Konuşuyoruz Hacer Hanım.
Kapatmam ben kapımı. Boşuna uğraşmayın.
Sana kapını kapat diyen yok anne, bir süre.
Evet canım, bir süre. Şu yaralarımız sarılana kadar.
Babaanneciğim, istersen bize de gideriz.
Yok kızım yok. Dokunmayın bana. Gitti mi misafirlerin başından?
Onlar da bugün taşınıyorlar herhalde. Aydın'a devrettim.
Başınızı dinleyin biraz.
Perişan oldular.
Dayımın hatırı var anne, ne yapacaksın?
Öyle.
Anne gel, ısrar etme. Odan hazır, yatağın hazır ha?
Gelmeyin üstüme kızım, ısrar etmeyin. Anasını bırakır da çıkarım evimden.
Ah teyzem. Zor vallahi zor. Onun yerinde olsanız.
Biz bilmiyor muyuz zorluğunu Hacer Hanım?
Körükleme şimdi sen de Hacer.
Babaanneciğim, iç şundan bir yudum limonlu su.
Sağ ol kızım. Kime bıraktın suyu?
Annemlerde.
Ay yavrum, onu da ne severdi.
Babaanne yapma bak, bizi de üzüyorsun.
Sizi üzmek ister miyim yavrum, elimde değil.
Ağlamaz benim babaannem, ağlamaz. Aslandır o. Hadi babaanne başla. Siyah, beyaz.
Anne. Anneciğim.